Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Squid Game animasyonları izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Squid Game'in yeni bir bölümü çıktı ve biz de bugün en eğlenceli Squid Game animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Siz videoyu aşağıdan like atıp kırmızı abone ol butonuna basıp aile, a, kanalımıza abone olup ailemize katılıyorsunuz. Ben de videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başlıyor. Squid Game versus. Bakalım Squid Game animasyonumuza neler olacak arkadaşlar. Çünkü Squid Game bebeği şimdi kimlerle savaşacak biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, geldi. Ve karşılarında aman Allah'ım Slide Eater. Bakın Slide Eater kaydırağı da var orada. Siren Kafa'nın bütün ailesi var arkadaşlar. Bütün Siren Kafa ailesi var şu anda karşısında. Evet, beş dakikaları var bakalım. beş dakika içerisinde kırmızı çizginin arkasına geçebilecekler mi bakalım. Bu bütün Siren Kafa ailesi var gördüğünüz gibi. Bakalım kim hareket ediyor. Bakalım kim hareket ediyor. Aha, bunlar hareket ediyor arkadaşlar, bakın. Evet, gördüğünüz gibi öldü. Bak, aa, Karton Cat de hareket edecek. Aha, Karton Cat de ölecek şimdi. Evet, Karton Cat de ölecek arkadaşlar. Karton Cat de öldü. Bakalım başka hareket eden. Aa, Siren Kafa. O da öldü.
Hı?
Arkadaşlar bu Siren Kafa da hareket edecek mi acaba? Aha, etmedi, tamam etmedi. Bakalım şimdi kim ölecek? Arkadaşlar bütün Siren... Aa, siren ses çıkartıyor. Bakın siren ses çıkarttı. Bakalım kim hareket ediyor arkadaşlar. Aa, Slide Eater kaydırağı hareket ediyor. Evet, şimdi Slide Eater kaydırağını vuracak arkadaşlar. Evet, Slide Eater kaydırağı öldü. Bakalım başka kimi vuracak. Aa, bakın bu siren kafalar hareket ediyor. Bu da öldü. Başka kim hareket edecek bakalım. O da hareket ediyor. Onu da vuracak arkadaşlar. Bam! Evet, o da gitti. Hareket etmememiz lazım. Evet, bu oyunda hareket etmememiz lazım. O arkadaşlar ne yapıyor bu? Bütün siren kafaların hepsini yedi gördüğünüz gibi. Hayır. Arkadaşlar trafik kafanın ayağa takıldı ve tuttu. Bakın. Evet. Bu da ölecek arkadaşlar. Evet. Bu Karton Cat de öldü arkadaşlar. Herkes öldürüyor Squid Game'i. Hareket etmemeniz lazım. Ve geçti. Evet. Bu da geçti arkadaşlar çizgiyi. Hayır, yanlış tarafa koşuyorsun. Arkadaşlar bu herkese yardım ediyor.
Hayır. Öldü arkadaşlar o. Evet, şimdi Squid Game oyununu oynayacaklar Sprunki'ler. İşte bunlar Sprunki'ler arkadaşlar, bakın. Farklı farklı renkleri var. Mor, mavi, yeşil, kırmızı, bir sürü rengi var arkadaşlar. Ve şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayacaklar. Evet, Squid Game bebeğini zaten biliyorsunuz değil mi? Bakalım hangileri ölecek. Şimdi arkasını dönecek ve aha, durmalar gerekiyor. Durun. Bakalım kim hareket edecek. Bakalım hangisi hareket edecek. Arkadaşlar bu Sprunki'ler normal masum bir cana, normal masum bir karakter gibi gözüküyorlar ama masum değiller. Bunlar bir anda canavara dönüşüyor. Böyle çok korkunç hale geliyorlar. Bakın şu an hala hareket eden yok bak. Hareket eden olursa ölecek zaten. Birisi har- aralarından biri. Aha bak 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 bak. Arkadaşlar bunların durması gerekiyor. Durmadılar. Onlar ölecek şimdi. Aha. Onlar ikisi de ölecek şimdi arkadaşlar.
What?
Aa bak bak bak. Direkt öldü arkadaşlar. Şimdi sırada bu var. Bu da ölecek. Kaçma, buraya gel. Evet, sen de öldün. Hareket eden ölüyor. Squid Game oyunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben animasyonlarını gerçekten çok seviyorum. Kaç kaldılar? iki, dört, altı, sekiz, on kişiler şu an arkadaşlar. Toplamda on iki kişilermiş. Şu an on kişi kaldılar. Aa bakın arkadaşlar, sarı sarı Sprunki ile mavi Sprunki ne yazık ki hareket ediyor. Evet, sen de öleceksin mavi Sprunki, sen de öleceksin sarı Sprunki. Evet, bunlar da ölecek arkadaşlar. Evet, ikisi de öldü. Kaldılar sekiz kişi. sekiz tane Sprunki kaldı arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz. Evet, sekiz kişi kaldı. Aa bak bak, bunlar hızlı koşmaya başladı arkadaşlar. Bunlar bir taktik, bunlar bir özel bir güç uyguladı herhalde kendine. Bakın hızlı koşmaya başladılar. Aa bunlar hala koşuyor arkadaşlar. Oğlum niye durun lan, niye hareket ediyorsunuz? Hareket etmeyin. Arkadaşlar kırmızı, yeşil, kahverengi hepsi ölecek şimdi. Çok az kalmışlardı ya. Evet, üçü de öldü arkadaşlar. Çizgiye çok yaklaşmışlardı. beş saniye, dört saniye, üç saniye. Arkadaşlar bunların hemen o çizginin arkasına geçmeleri lazım.
Aha geçtiler. Olamaz arkadaşlar. Mor da geçti. Pembe ile yeşil kaldı arkadaşlar. Evet, bunlar da ne yazık ki ölecekler. Çünkü saniye bitti artık. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bittiği için ikisi de ne yazık ki ölüyor bu şekilde. Evet, kazananlar bunlar arkadaşlar. Mor Sprunki, beyaz Sprunki ve turuncu Sprunki kazandı ve ölenler de bunlar. Bakın. Bunlar da ölenler. Adam öğlen yemeğinde Sprunki'leri bir güzel yiyor arkadaşlar. Ama nasıl yiyeceğini zaten bu videoda izleyeceğiz. Ama bu videonun sesini yükseltin arkadaşlar. Çünkü bu video bir A S M R videosu olabilir. Yani çok güzel böyle yiyecek, böyle diye sesler çıkacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videonun sesini hemen yükseltin şu anda o yüzden.
A few minutes later.
Evet, Sprunki'ler geldi bakın. Aa arkadaşlar orada Sprunki'ler. Lan ne yapıyorsunuz Sprunki'ler siz? Allah Allah arkadaşlar, Sprunki'ler ne yapıyor burada böyle ya? Evet, bunların hepsi bir animasyon zaten arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Sprunki'ler kavga ediyor şu anda bir de. Aman Allah'ım, Sprunki'ler bir de kavga ediyor arkadaşlar şu anda. Aman Allah'ım, yere düştü. Of, ne oluyor? Biri de ağlıyor burada arkadaşlar. Aha, adam gözlerini açtı arkadaşlar. Aa, Sprunki'nin gördüğünüz gibi ölmüş arkadaşlar bir tane Sprunki. Ve şimdi bunu yiyecek arkadaşlar. Teker teker hepsini böyle yiyecek. Aa, onu oraya koyuyor. Arkadaşlar çok yazık ya. Sprunki ölmüş ya.
They ask you how you are, you just want to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Onu bakın mezara koyuyor şimdi. Çok yazık. Onu mezara koydu arkadaşlar. Ve gömeceğiz onu birazdan. Bu Sprunki ölmüş. Çok yazık ya. Evet, ölmüş arkadaşlar ya. Baksanıza. Çok üzüldüm şu anda. Aa, çok yazık arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sprunki ağlıyor bakın. Aa, gördüğünüz gibi biri mezarı açmış arkadaşlar. Kim mezar açtı ya? Aa, o pembe Sprunki. Onu yaka... Lan yakalayamıyoruz arkadaşlar, kaçıyor bu. Gel lan buraya. Açma. Hah, yakaladık sonunda ya. Sonunda yakaladık arkadaşlar. Oo, onun kafasını. Arkadaşlar ortadan ikiye ayırdık kafasını. Aa, karnımız acıktı. Arkadaşlar karnımız acıktığına göre şimdi onu bir güzel yiyebiliriz. Evet. Şimdi onu yeme vakti geldi. Bakın. Bakın yedi arkadaşlar. Şu an yiyor. Evet. Sıradaki kısmını yiyecek şimdi. Şimdi sırada bu kısım var. Bu kısmı da yiyeceğiz. Hop.
Evet şu an yiyor arkadaşlar. Bakın sesi duyuyor musunuz? Diye böyle sesler geliyor. Ha, sırada bu Sprunki var. Sırada bu Sprunki'yi de yiyeceğiz. Hadi bakalım onu da ısıralım arkadaşlar. Ha, ilk kalbini yiyeceğiz gördüğünüz gibi. Ha, ha, orayı da yedik arkadaşlar. Bakın gerçekten yiyoruz ya. Şimdi bir de diğer tarafını yiyeceğiz. Evet kollarını yiyoruz. Böyle böyle yiyoruz arkadaşlar. Evet. Ortadan ikiye ayırdık şimdi bir de o gövdesini yiyeceğiz. Hoppala. Onu da yedik arkadaşlar. Ne bulursak yiyeceğiz arkadaşlar. Ne bulursak. Aklınıza gelebilecek her şeyi yiyeceğiz. Evet daha yiyecek bir Sprunki kalmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün Sprunki'leri yedik. Evet videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öğlen yemeğini Sprunki yiyen, Sprunki yiyen adamı izledik. Arkadaşlar daha fazla bu adamı izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hey şu anda videoyu izlersen hemen aşağı taraftan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.